Merhaba arkadaşlar. Belki matematiğin önemli konusu 9. sınıf denklem ve eşitsizlikler konusu. Karekök Yayınları konu tarama testleri ne çözüyoruz? Şimdi bakın birinci sorumuzda başlıyoruz. Denkleminin kökü x eşittir eksi 1 olduğuna göre m kaçtır? Zaten soruda size şunu söylüyor. Kök demek sağlayan demektir. Yani x'in yerine eksi 1 yaz diyor burada. Emrediyor size. Bunu yazın mutlaka. Şimdi x'in yerine eksi 1 yazalım. Eksi 1 yazdığımızda 3 ile eksi 1'in çarpımı eksi 3. M ile çarparsak eksi m. Her şeyi ters çeviriyor. Bu çok kötü. Eksi 1 eşittir 0. Şimdi bakın burası m kaçtır diyor. Eksi 3 eksi 1 daha eksi 4 eksi m eşittir 0. Eksi m'i karşıya gönderin. Eksi 4 eşittir artı m. M eşittir eksi 4. Bitti bu kadar. Denkleminin kökü olmadığına göre bir x varsa mutlaka onun bir çözümü vardır. X yoksa çözüm yoktur. O zaman matematikteki yoklukta sıfırla anlatılır. M eksi 1 0 olmalı. Yani m eşittir 1 olmak zorunda. Çok mu kolay? Evet, bence de öyle. Evet, biraz daha zorlaşıyor işler. İkinci sorumuz ve beşinci sorumuz. Beşinci soru daha yukarıda. Beşi çözelim öncelikle. Beşinci sorumuzda kesirlerde ne biliyorsunuz? Payda eşitlenir kesirlerde toplama çıkarma yapılırken. Bunu 3 ile, bunu 2 ile eşitliyoruz. 2 ile eşitlerken herkesi çarpmayı unutmuyoruz. 4x eksi 2 bölü 6. Burası da şu eksiği unutmadan önce bununla çarpıp eksi 3 x diye yazıyoruz. Eşittir 5 bölü 6. Paydalar aynıysa silebilir, sadeleştirebilirsiniz. 4x'ten 3x çıkarsa 3x eksi 2 eşittir 5. Pardon, 4x'ten 3x çıkarsa 3x kalıyor. Ne güzel. Geri al, geri al. Nerede geri al? Evet. 4x'ten 3x çıkarsa x eksi 2 eşittir 5. Eksi 2'yi karşıya artı 2 diye atarsınız. Cevabı 7 diye buluruz. İkinci sorumuz zor ve karışık gözüken soru. X, Y, Z gerçek sayıları için x küçüktür y, x çarpı z büyüktür y çarpı z olduğuna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar eşitsizlikleri bundan sonra işleyeceğiz ama bu soru biraz erken gelmiş. Şimdi x küçüktür y'den, bunu biliyoruz. Z ile çarpılmış, her iki tarafta z var. Z ile çarpılınca eşitsizlik yön değiştirmiş. Eşitsizliğin yön değiştirmesi için z'nin sıfırdan küçük olması gerekir. Z'nin eksi olması gerekir. Şimdi ancak x'in işaretini bilmiyoruz. X'in işareti ne olursa olsun, x ve y'nin işareti. Ne olursa olsun eksi bir sayıyla çarpılırsa eşitsizlik yön değiştirir. X çarpı z sıfırdan küçüktür demiş. Z sıfırdan küçük de x de sıfırdan küçükse, yani x de eksi ise sonuç artı olur. Hayır.
X eksi y çarpı z. Şimdi küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarırsak, küçük eksi büyük her zaman eksidir. O zaman eksi bir sayıyı eksi bir sayıyla çarparsak sıfırdan büyük olur. Bu kesinlikle doğrudur. X bölü z küçüktür y bölü z. Arkadaşlar negatif bir sayıyla çarpsak da bölsek de eşitsizlik yön değiştirir. Yani burası yanlıştır. Ters yazılmış. O yüzden yalnız 2 doğrudur. Altıncı sorumuz. Bakın denkleminin kökü kaçtır diye soruyor. Dağıtalım burayı. 2x eksi 2 eşittir 3x eksi 5. Amacımız neydi? Küçükleri büyüklerin yanına taşımak. Bayram geldi. 3x eksi 2x. Eksi 5'i de bu tarafa postalayalım. Eksi 2 artı 5. X kaldı. 5'ten 2 çıktı. 3. X eşittir 3 cevabımız. Üçüncü soru. A şehrinden B şehrine iki farklı yoldan gidilmektedir. Birinci yol bu kadar. İkinci yol bu kadar. Birinci yol ikinci yoldan daha kısa olduğuna göre. Daha kısa daha küçük demek. Birinci yol ikinci yoldan kısa. 2x artı 72 küçüktür 4x'ten. 2x'i karşıya atalım. Eksi 2x diye geçer. 72 küçüktür 2x'ten. 2'ye bölelim. 36 küçüktür x'ten. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri 36'dan büyük 37 olacaktır. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Bakın normal denklem çözer gibi. Bölü 3 çarpı 3 diye sağa sola geçer. Ne oldu burası? Eksi 3'e 6 oldu. Artı 1 eksi 1 olarak geçer. Yani burası eksi 4 olur. Pardon, eksi 4. 6 eksi 1 5 olur. Küçüktür. Küçük eşittir. X tabi burada da x kaldı. X kaldı. Eksi 4 ile 5 arasındaki sayılar. Arkadaşlar eksi 4 dahil değil. Eksi 3'ten başlar. Eksi 2, eksi 1, 0 diye gelir. Daha sonrası 1, 2, 3, 4, 5 dahil. 4 tane burada var. 5 tane burada var. Toplam 9 farklı tam sayı değeri var. 8 ve 12. sorularımız. X, Y gerçek sayıları için 0 küçüktür x, o da küçüktür 1. Verilenlere göre gerçek sayıları demiş. Yani reel sayıları. En geniş değer aralığı nedir diye sormuş. Yapacağımız çok basit. Bunu 2 ile çarpıyoruz. 2 ile çarparsak 0 küçüktür 2x, o da küçüktür 2. 1 küçük eşittir y, o da küçüktür 3. Taraf tarafa topluyoruz. 0, 1 daha 1. Şunlardan daha dar olanı alırız. Yani eşitliği almayız, küçük olanı alırız. 2x artı y, 2, 3 daha 5. 1 ile 5 arası Denizli doğru cevap.
12. sorumuz. X'in değeri verilmiş. Eksi 3x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar eksi 3 ile çarparsak şuna dikkat edin. Eksi 6 olarak sola geçer. Eşitsizlik yön değiştirir. Şöyle yapalım. Burası eksi 3x. Burası da sağ tarafa geçer. Artı 3 olarak. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Eksi 6'dan başlar. Eksi 5, bakın eksi 1'e kadar 6 tane. 0, 1 ve 2. 3 tane burada, 6 tane burada. Yine 9 tane farklı değerimiz var. Bakın 9. sorumuz denklemin çözüm kümesi nedir? Olmazsa olmaz denklem çözme yöntemi çapraz çarpım. Çapraz çarpım çok önemlidir. Unutmayın, basit ve önemli. X eksi 1 eşittir 2x artı 2. X'i bu tarafa gönderelim. 2x eksi x. 2'yi bu tarafa atalım. Eksi 1 eksi 2. Eksi 3 eşittir 2x eksi x'ten x olacaktır. Doğru cevabımız Bursa. 13. sorumuz A ve B birer gerçek sayı. B'nin alabilecek kaç tam sayı değeri vardır? Şimdi burayı biz 3a eksi 2 yapalım. 3 ile çarpalım. Eksi 3 küçük eşittir 3a, o da küçüktür 6. 2 çıkartalım. 2 çıkartırsak burası eksi 5 küçük eşittir. Burası da pardon eşitlik yok. Burası da 4 olacak 2 çıkartırsak. Bu değer B'nin değeridir. 3a eksi 2'nin ya da B'nin değeridir. Kaç farklı tam sayı değeri vardır? Eksi 5'ten eksi 1'e kadar 5 tane. 0, 1, 2, 3 ama 4 eşit değildi. 5 tane burada, 4 tane burada. Hepsinde 9 çıkacak galiba cevapların bu tarz soruların. Cevabımız 9. 10. sorumuz eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısı kaçtır? Arkadaşlar normal denklem çözer gibi dağılma özelliği öncelikle. 5 eksi 5x artı 2x küçüktür 1 eksi x. Şimdi şurayı düzenleyelim. 5 eksi 3x küçüktür 1 eksi x. 1'i bu tarafa atalım. 4 kaldı. Eksi x artı 3x. Şurası 4 küçüktür 2x. Çarpı 2 bölü 2 diye karşıya atarsak 2 küçüktür x. 2'den büyük olduğu için 3 olması gerekir. 14. sorumuz denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Boş küme de olabilir, reel sayılar da olabilir. Bakalım. Düzenleyelim önce. Şurası 5 eksi 5x. 5 eksi 5x artı 7x.
Eşittir 2x artı 2 artı 3. 7x'ten 5x çıkarsa 2x artı 5 olur. Burası da 2x artı 5 olur. Bir denklem kendini tekrarlıyorsa, bir özdeşlikse, yani birbirinin aynısıysa tüm reel sayılarda cevap doğrudur. Çözüm doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkı. 11. sorumuz K kümesi ve M kümeleri verilmiş. K kesişim M nedir diye bir aralık olarak verilmiş. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Sayı doğrusu çiziyorduk bunlarda. Hemen şöyle bir sayı doğrumuzu çizelim. Doğruca çizmeye çalışalım. İkinciyi de çizelim. Kesişimde ortak elemanlar demekti. Yakalayamadım bir türlü. Kalemi de seçelim. Eksi 1'e 3. Eksi 1 dahil değil. 3 dahil değil. Şurası da 3 olsun. Ama arası çözüme dahil. Burası ise eksi 2'ye 1. Bakın eksi 2 şuralarda bir yerde dahil değil. 1 ise buralarda bir yerde. Şurada pardon. 1 ise çözüme dahil. Tabii bu hareketi fazla yapmamam gerekiyor. Şöyle. Şurası da 1. 1 çözüme dahil. Yine dayanamadım. Şurası. İkisinin ortak kümesi. Bakın her iki tarafta çizilmiş alan eksi 1'den başlıyor. 1'e kadar devam ediyor. Eksi 1 hariç 1 dahil. C şıkkı doğru cevap. 15 ve 19. sorular eşitsizliğin çözüm kümesi hangisidir, nedir diye sormuş. Bakın iki taraflıysa iki tarafı da ayrı ayrı çözeceğiz. Bir şurayı çözelim, bir de burayı çözelim. Şimdi x'i buraya atarsak 3x'ten x çıktı, 2x kaldı. Küçük eşittir. Eksi 1'i karşıya atarsak artı 1 diye geçti, 4 oldu. 2'ye bölünürse x küçük eşittir 2. Bakın şurayı hallettik. Şimdi bir de buraya gelelim. X'i karşıya gönderirsem 7'yi de buraya alırsam 3 eksi 7'den eksi 4 küçüktür. 2x'ten x çıkarsa x oldu. İkisini birleştirebiliriz. Eksi 4 küçüktür x, o da küçük eşittir 2. O zaman eksi 4 ile 2 arası Bursa doğru cevabımız. Denklemin doğal sayılar kümesindeki çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar eksi 3y'yi karşıya postalayalım. 7'yi de bu tarafa alalım. 1 eksi 7 eşittir 3y. 1'den 7 çıkarsa eksi 6 eşittir 3y. Eksi 6'yı 3'e bölersek y eşittir eksi 2. Evet, bunu mu işaretleyeceğiz? Hayır arkadaşlar, doğal sayılar kümesi demiş. Boş kümedir.
16. sorumuz M ve N gerçek sayıdır. M kare N küp toplamını alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bunun karesini alırken arkadaşlar şuna dikkat edin. Arada 0 var mı onu sorun. Evet, eksi 2 ile 1 arasında 0 var. O zaman karesini aldığımızda 0 küçük eşittir m kare ile başlar. Arada çünkü 0. 1'in karesi 1. Sağ tarafa 1 mi yazacağız? Yoksa 2'nin karesi 4. Arkadaşlar 4'ü alabiliyorken 4'ü yazarız. Ve eşitlik de var tabii ki. Burayı kullandık. Bakın bunu kullanmadık. Gerek olmadı. Gerek yok. N'nin küpü. Küpte ise durumlar değişmez. Eksi 1'in küpü eksi 1'dir. 1'in küpü 1'dir. Şurası küçüktür. Burası ise küçük eşittir işareti. Şunu toplarsak 5 küçük eşittir. Burası ise eksi 1 küçüktür olacak. Eksi 1'den sonra alabileceğimiz değerler 0, 1, 2, 3, 4, 5. Allah'tan 9 yok seçeneklerde. 9 çıkıyordu hep. Cevabımız 6 olacak. Denizli doğru cevap. 20. sorumuz. AB çarpımının en geniş değer aralığı nedir? Böyle bir eşitsizlik verildiğinde eğer tam sayı demiyorsa seçemeyiz. Yani A 3'tür, B işte şudur diyemeyiz. Çarpacağız. Nasıl çarpacağız? Sınırların hepsini çarpacağız. Yani eksi 1 ile 3'ü çarparsak eksi 3. 1 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 2. 3 ile 1'i çarparsak 3. Eksi 2 ile eksi 1'i çarparsak 2. Bunların en küçük değeri ve en büyük değerini alacağız. Eksi 3 ile 3. Şunlar değil. Bunlardan hangisi bakalım. Eksi 3'ü elde etmek için şu ikisini çarpmamız gerekiyor. Bu ikisi de eşit mi? Eşitse eksi 3 dahildir. Bakalım 3 dahil midir duruma? Burada 1 dahil olmadığı için 3 dahil değildir. Bursa doğru cevap. Evet, hızlı bir şekilde bitirdik. Eksi 9 11 aralığında tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Eksi 9 dahil. Eksi 9, eksi 8, eksi 1, 0, 1, artı 8, artı 9, artı 10, şuraya yazalım. 11 yok. Bakın artı 10'a kadar. Bunları alt alta yazdım ki götürdüğünü görelim diye. Birbirini götürüyor. Ne kaldı? Sadece 10. D şıkkı doğru cevap. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Arkadaşlar denklem çözer gibi eksi 1'i buraya, x'i bu tarafa. 3x'ten x çıktı. 2x kaldı. 2x küçük eşittir. Eksi 1'i karşıya atarsak 4. 2'ye bölersek x küçük eşittir 2. X 2'den küçük olacak. Eşitlik de var. Denizli doğru cevap. Arkadaşlar denklemler ve eşitsizlikler oldukça önemli bir konu. Lütfen iyi dinleyin, iyi çalışın. Önce kendiniz çözmeye çalışın. Çözemediğiniz yerde videoyu izleyin, durdurun, tekrar kendiniz çözmeye çalışın lütfen. Başarılar hepinize.